O zaman ilk katılımcıyı ben davet ediyorum. Doktor öğretim üyesi İbrahim Gökburun, Çameli ilçesinde nüfusun gelişimi ve demografik yapıyı şekillendiren etkenler konulu sunumlarını gerçekleştirecek. Hocam buyurun.
Çalışıyor mu?
Kapıyı kapatabilir miyiz?
Biraz geç aldım. Tamam, ben buradan devam edeyim. Çameli ilçesinde nüfusun gelişimi ve demografik yapıyı şekillendiren etkenler. Çameli yakın bir tarihe kadar, bin dokuz yüz ellili yıllara kadar tipik bir kır yerleşimi. Şu an itibariyle de yani coğrafi terminolojide biz yerleşimleri sınıflandırırken şehir yerleşimleri, kasaba yerleşimleri ve kır, köy yerleşimleri şeklinde üç ana başlık altında sınıflandırıyoruz. Çameli'nin genel yapısına baktığımızda tipik bir kasaba yerleşimi. Tabii ki yerleşimin tarihi sürecine baktığımızda yani Çameli, Denizli, Akdeniz Havzası'nda yer alıyor. Akdeniz Havzası'nda yer alan bölgeler ilk mağara, avcı toplayıcı yaşamın devam ettiği dönemden beri insanlar tarafından yaşamın sürdürüldüğü bir alan. Yani bu bölgede de Antalya, Burdur, Denizli'nin farklı bölgelerinde yetmiş döneme ait yerleşim izleri var. Fakat Çameli merkezinde yerleşimle ilgili sürece baktığımızda antik döneme ait bazı kalıntılar bulunduğu, özellikle yeni mahallede bir takım veriler bulunduğuna dair bilgiler var. Ancak e, bu bölgenin nüfus bakımından hareketlenmesi, kalıcı bir yerleşime dönüşmesi Selçukluların bu süre, bu alandaki e, yerleşim evresini tamamlamasıyla başlamıştır. E, tarihi süreçte yerleşimleri etkileyen bir takım unsurlar vardır. Bunlar pazar yerleri, dini inanç merkezleri, su kaynakları ve güvenlik ihtiyaçları. Bu amaçla baktığımızda Çameli'nin merkezinin e, yerleşim bakımından bu ihtiyaçları karşılayabilecek bir noktada bulunuyor. Geçmiş dönemde bazı Geçmiş dönemde e, Karyalılar, Roma, Bizans döneminde karışıklıkların olduğu dönemlerde bölgede bir takım yerleşimler söz konusu. Yine Bizans döneminde tekfir mücadelelerinin olduğu dönemde, kargaşanın çıktığı dönemde bölgede bir takım yerleşmeler var. Hristiyanlık inancının yayıldığı dönemde merkezi otoritenin baskısından kaçan insanların bölgeye bir takım yerleşimler kurduğunu öğrendik. Bizans ordusu ve İslam ordusu arasındaki çarpışmalar döneminde bölgedeki yerleşmelerin kısmen hareketlerini, hareketliliğini öğrendik. Ancak e, Çameli merkezinde, Cuma alanı olarak bildiğimiz alanda e, ilk yerleşmeler Selçuklularla birlikte ortaya çıkmıştır. Bunun da sebebi biliyorsunuz bölgenin önceki adı Cuma alanı olarak geçiyor arkadaşlar. E, Türklerin, Müslümanların toplu olarak ibadet etmesini gerektiren bazı inanç sistemleri vardır. Bunlar cuma namazıdır, bayram namazıdır vesaire. Bununla ilgili haftanın belirli günleri belli noktalarda toplanıyorlar. Bu toplanma yerini belirlerken de rastgele belirlemiyoruz. Yani insanlar en rahat, en kolay bir şekilde ulaşacakları bölgede toplanıyorlar. Bundan belirleyen oranın topografyası, su akış yönü ve insanları ortak bir noktada buluşturacak nokta. Bu doğal olarak bölgenin topografyası ve morfolojik yapısı Çameli merkezinde odaklanmıştır. Bölgenin eski adı Cumayan olarak geçiyor. Cumayan ile ilgili birçok kavram, birçok tanımlama var. Fakat bin dokuz yüz on yedi nüfus sayımında Meyki cümle yeri olarak bir kayda rastladık. Bunu da sabah tarihçi hocam Mehmet Ali Ünal hocama teyit ettirdik. Böyle bir şey söz konusu olmadığını, bunun bir yanlış yazımdan veyahut o dönemde işitme üzerine yapılan bir kayıttan kaynaklandığını ifade ettiler. Bununla ilgili daha önceki sunumlarda bilgiler verildi ama bin dokuz yüz yedi yılında e, Aydın Vilayeti Menteşe Sancağı'na bağlı Yüksekkum, dönemin Köyceğiz e, ilçesine, kazasına bağlı bir nahiye merkezi. Karaman nahiye, bu Karaman'ın merkezi ise, nahiyenin merkezi ise e, önce Melki Cümle yeri olarak geçiyor. Normal şartlar ise Cumayan. bin dokuz yüz otuz iki yılında Acıpayam ilçesine bağlanıyor. Yine e, şeyin adı Cumayan'ı. bin dokuz yüz kırk yılında Cumayan olarak kayıtlara geçiyor. kırk beş yılında itibaren Karaman olarak e, kayıtlara geçiyor. bin dokuz yüz elli üçte yapılan düzenleme ile Çameli ilçe statüsüne kavuşuyor.
Nüfus yapısına baktığımızda bin dokuz yüz on dört yılında Çameli tipik bir köy yerleşimi. Fakat bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz on beş yılı arasında nüfusun yüz yirmi altı kişi arttığını gözlemliyoruz. Normal şartlarda kasabada bu kadar nüfusun bulunması mümkün değil. Ama bölgenin doğal yapısı nedeniyle savaş şartlarında şehirdeki, merkezdeki nüfusun bu bölgeye sığındığını söyleyebiliriz. Ki bir yıl içerisinde de nüfusun artması bize buna somut olarak gösteriyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında yine Acıpayam'a bağlı fakat nüfusu yedi yüz yetmiş sekiz kişi. Karaman nahiyesine bağlı e, köyler arasında üçüncü sırada yer alıyor. bin dokuz yüz otuz beşte nahiyenin toplam nüfusu ise dokuz bin üç yüz kırk üç kişi. otuz beşten günümüze kadar olan sürece baktığımızda otuz beşte dokuz bin üç yüz kırk üç kişi, ellide on iki bin kişi. Şimdi bin dokuz yüz elli yılında Türkiye'de toplam nüfusun dörtte üçü kırda yaşıyor, köylerde yaşıyor. Bu dönemde Karaman'da nüfusun fazla olması gayet doğal. bin dokuz yüz elli beş yılında on beş bin kişi, bin dokuz yüz seksene geldiğimizde yirmi bir, yirmi bine çıkıyor. Bu da Çameli'nde nüfusun en yüksek olduğu dönem. iki bin yirmi bir yıla geldiğimizde nüfus on yedi bine düşmüş durumda. Nüfus artış hızına baktığımızda ilçenin nüfusunun giderek azaldığını, hem toplam nüfus sayısı azalıyor hem de nüfus artış hızı azalıyor. Tabii ki Denizli'nin on dokuz ilçesi var arkadaşlar. Çameli bin dokuz yüz elli üç yılında ilçe oluyor. bin dokuz yüz elli beş yılı itibariyle kayıtlara geçmeye başlıyor. bin dokuz yüz elli beş altmış döneminde Çardak Kale ilçesi bunlara ekleniyor. bin dokuz yüz doksan yılında ise Akköy ilçesi ve e, Merkez ilçesi dahil olmak üzere toplam on dokuz ilçe. iki bin on ikiye geldiğimizde Denizli Büyükşehir Belediyesi oluyor. Büyükşehir Belediyesi olduğunda Akköy ilçesi feshedilip Pamukkale ilçesi ve Merkez Efendi ilçesi iki metropol ilçe olarak yeni yönetim birimine dahil oluyor. Biz bu verileri TÜİK'ten derledik. İlçelerin genel nüfusuna baktığımızda iki bin yedi iki bin yirmi, yirmi bir dönemi genel olarak ilçelerde nüfusun azaldığını gözlemliyoruz. Şimdi e, bu ilçelerden sadece Merkez Efendi'de, Pamukkale ilçesinde toplam nüfus artıyor. Diğer on yedi ilçede ise sadece Sarayköy ve Honoz'da artıyor. Bozkurt'ta ise bazı yıllar artıyor, bazı yıllar düşüyor. Dalgalı bir grafik var. Ama genel olarak Denizli'deki ilçelerde nüfus azalıyor. En fazla nüfusun, nüfusa sahip ilçeler Çivril, Baklan ise en az nüfusa sahip. Çameli ilçesinde on yedi bin nüfusu var. on dokuz ilçe arasında dokuzuncu sırada.
Doğum sayıları var, ölüm sayıları var arkadaşlar. Doğum sayıları dikkat ederseniz iki bin yirmi bire kadar, ölüm sayıları iki bin on dokuza kadar. Pandemi olduğundan bugüne TÜİK ölümle ilgili verileri açıklamıyor. Bununla ilgili bir talep yazısı yazdık ve verilerin henüz açıklanmadan ölümle ilgili bilgilerin verilemeyeceğini beyan ettiler. Bu nedenle biz iki bin on dokuz ölüm ve doğum sayılarını karşılaştırdık. Doğum ve ölüm sayıları nüfusun fazla olduğu yerlerde fazla olduğu için net bilgi vermiyor. Kaba ölüm hesaplamalarını, kaba ölüm hızı ve kaba doğum hızı hesaplamalarını yaptık. Kaba doğum hızı ve kaba ölüm hızı verilerine baktığımızda şuradan daha net gözlemleyebiliriz. Merkez Efendi ve Honaz yüzde on üç oranıyla kaba doğumun en yüksek olduğu ilçe. Bekili kaba doğum hızının en düşük olduğu ilçe yüzde beş oranıyla. Çameli ilçesi ise kaba doğum hızının yüzde yedi olduğu, yani bin nüfus başına topluma eklenen e, kişi sayısını gösteriyor. Bin nüfusa yedi kişi eklenmiş. Kaba ölüm hızına baktığımızda Bekili ilçesinde bin nüfustan on altı kişi ölmüş. Merkez Efendi bin nüfustan on dört, Çameli'de ise bin nüfustan on bir. Yani e, kaba doğum hızından kaba ölüm hızı daha yüksek. Dolayısıyla nüfus artışı azalıyor. iki bin on dokuz iki bin yirmi bir dönemi düşüş eğiliminde. Burada sadece Merkez Efendi yüzde on üçten yüzde on ikiye düşmüş. Kaba doğum hızı. Honaz yüzde on üçten yüzde on bire düşmüş. Çameli ise yüzde yediden yüzde yediye, arada sıfır virgül bir fark var. İlçelerin nüfus artışına baktığımızda ilk sırada Merkez Efendi ilçesi geliyor. Nüfus artışı binde yüzde yirmi dokuz. Beyağaç ilçesi ise eksi yüzde yetmiş altı oranda bir nüfus azalması söz konusu. Çameli ilçesi nüfus artışı ise eksi yüzde on iki. iki bin yirmi bir yılı verileri yine arkadaşlar nüfusun giderek arttığını. Pamukkale ilçesinde yoğun bir hareketlilik var. Bunun da nedeni bu bölgedeki üniversite öğrencilerinden kaynaklanıyor. Sürekli bir hareket halinde. Net göç hızına baktığımızda Merkez Efendi net göç hızı binde on yedi ile ilk sırada, Beyağaç ilçesi ise eksi binde yetmiş beş ile net göç hızının en düşük olduğu ilçe. Çameli ilçesinin net göç hızı eksi on iki, binde on iki. Evlenme boşanma sayıları yine nüfusu etkileyen bir başka faktör de. Çameli'nde ve diğer ilçelerde arkadaşlar evlenme sayılarının giderek düştüğünü, e, boşanma sayılarının ise giderek oransal olarak arttığını gözlemliyoruz. Kaba evlenme hızı bize daha net bir rakam veriyor. Çünkü evlenme sayısını baz aldığımızda Merkezefendi'de nüfus fazla, evlenme sayısı da fazla oluyor. Fakat bin kişi bazında e, esas aldığımızda Pamukkale ilçesinde kaba evlenme hızı en yüksek. bin kişide sekiz nikah kıyılmış. Babadağ'da yine sekiz. En az olan ilçe ise Bekilli ilçesi. Kaba evlenme hızı binde üç. Yani bin kişide üç yeni nikah kıyılmış. Çameli ilçesi ise on dokuz ilçede on dördüncü sırada yer alıyor. Kaba boşanma hızına baktığımızda iki bin on bir yılında kaba boşanma hızı Pamukkale ilçesinde binde üç. bin kişide üç kişi boşanmış. Güney ilçesinde en az boşanmanın olduğu ilçe bin kişide sıfır nokta sekiz, yani binde bir oranında bir boşanma söz konusu. Çameli'de ise boşanma hızı binde iki. Karşılaştırdığımız arkadaşlar Pamukkale ilçesi kaba evlenme hızı binde sekiz iki bin on bir iki bin yirmi bir yılında, Bekilli ilçesinde ise binde üç oranında kaba evlenme hızı. Kaba boşanma hızı ise Pamukkale ilçesi yüzde üç oranında, Güney ilçesi ise yüzde sıfır nokta sekiz ile son sırada yer alıyor. Evlenme ve boşanma sayısı ilçede, ilçelerde artıyor. Doğum ve ölüm sayıları, doğum sayıları azalıyor, ölüm sayıları artıyor. Dolayısıyla e, denizdeki kırsal bölgelerde nüfus kırılgan bir şekilde azalıyor. Yani kırsal nüfus giderek boşalıyor. Genel olarak göçlere baktığımızda bir yerde nüfusu bilmek için alınan göçler, verilen göçler, doğurganlık ve ölümlülük verilerine ihtiyacımız var. Bir de bunlarla birlikte ortalama yaşam süresiyle ilgili verilere bakmamız gerekiyor. Ortalama yaşam süresi giderek artıyor. Doğurganlık düşüyor, ölümlülük düşüyor. Alınan göçlerle ilgili merkezde nüfus artmakla birlikte il, ilçelerde, kırsal bölgelerde yoğun bir şekilde göç yaşandığını gözlemliyoruz. Bu göçlerin bir kısmı derneği, örneğin e, Çameli ilçesinden Merkezefendi ilçesine, bir kısmı da diğer ilçelere ve illere. Alınan göç, verilen göç ve net göç, net göç verilerine baktığımızda Merkezefendi ilk sırada, fakat Pamukkale'de demin ifade ettiğimiz öğrenci yoğunluğu nedeniyle göç devinim hızı diyoruz biz buna. Gelenler fazla, gidenler de fazla olduğu için net göç sayısı çok düşük çıkıyor. Ama e, pozitif ya net göç, e, negatif yönlü göçlere baktığımızda Merkezefendi'nin daha ön planda olduğunu gözlemliyoruz. Bekilli ilçesi yine son sırada yer alıyor göç bakımından.
Verilen göçler Çameli özelinde baktığımızda en yüksek olduğu dönem iki bin on iki yılı bin elli üç kişi ilçeden ayrılmış. E, verilen göç sayısının en düşük olduğu dönem iki bin on üç yılında dört yüz sekiz kişi ilçeden ayrılmış. Alınan göç sayısının en yüksek olduğu dönem iki bin on sekiz yılı dokuz yüz doksan üç kişi ilçeye yerleşmiş. Alınan göç sayısının en küçük olduğu dönem iki bin on dört yılında üç yüz sekiz kişi ilçeye yerleşmiş. Yani Çameli ilçesinin iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yılı net göç verileri pozitif. Verdiğinden daha çok göç almış ama diğer yıllar genel olarak göç vermiş. Çameli ilçesi bu ilçeler arasında genel olarak e, pozitif yönlü olan bir yapıya sahip. Diğer ilçelerde Merkez Efendi hariç Pamukkale'de dahil olmak üzere Denizli göç veren bir yapıya, demografik yapıya sahip. Net göç miktarının en yüksek olduğu dönem iki bin on iki yılında en yüksek binde yirmi üç, bir kişide yirmi üç kişi göç etmiş Çameli'nden. Ee, pozitif olarak da iki bin on sekiz yılında ilçeye her bin kişiye on bir kişi eklenmiş durumda. Kırşehir oranı, yani normalde Çameli'de bir kırsal yerleşim birimi olarak geçiyor ama nüfusun büyük çoğunluğu hala kırsal bölgede yaşıyor Çameli'nde. Kadın erkek oranına baktığımızda e, genel olarak erkek nüfusun fazla olduğunu gözlemliyoruz. Kırsal bölgelerde e, normal şartlarda kadın nüfusun fazla olduğunu gözlemleriz. Fakat Çameli'nde böyle bir durum, böyle bir fotoğraf karşımıza çıkıyor. Bunun da sebebi biraz sosyolojik yönden araştırmakta fayda var. Nüfusun yaş yapısına baktığımızda iki bin yedi yılı ve iki bin yirmi bir yılı arasında yani çok hızlı bir değişim var. Bu bize neyi gösteriyor? Türkiye'de son on üç on beş yıllık dönemde çok önemli göçlerin yaşandığını gösteriyor. Özellikle kırsal bölgede. Yani normal şartlarda nüfus piramidinin şu şekilde şu şekilde evrilme süreci yani yüz yıllık elli yıllık bir sürece tekabül eder. Fakat burada on on beş yıllık dönemde bir değişim gözlemleyebiliyoruz. Yani demografik intihar diye bir kavram var bizde. Bazı ülkelerin geleceğini tehlikeye atan şu bu hız devam ederse yani ilçe için demografik intihar söz konusu olabilir. Kırsal yerleşmeler, köyleri var de, e, Çameli'nin arkadaşlar. Burada da en fazla Kalınkoz, Elmalı Köyü. Geçmiş dönemlerde Suçatlı Köyü var. O da Acıpayam ilçesine geçmiş durumda. İlçelerdeki kırsal yerleşmelere baktığımızda bin dokuz yüz doksan bir yılında toplam nüfus yirmi iken Kalınkoz nüfusu bin dört yüz yirmi iki ile en fazla ve günümüzde de yine bu köylerde kırsal nüfusun fazla olduğunu ama giderek kırsal nüfusta bir azalma söz konusu olduğunu gözlemliyoruz.
Çameli'nin genel olarak nüfus yapısı bu şekilde. Çameli'nin ortaya koyduğu sonuçlar Denizli'deki diğer ilçeler için geçerli. Şu anda Merkez Efendi ilçesi hariç diğer ilçelerde kırsal nüfusta doğurganlık azalıyor, ölümlülük artıyor, e, göçler artıyor, boşanma oranları artıyor, evlilik hızları düşüyor. Yani bu ülke, ülke için, şehir için ciddi anlamda bir problem. Türkiye'de boşanma hızı sırasında Denizli beşinci sırada, evlenme hızı sırasında ise on dördüncü sırada. Türkiye ortalaması binde yedi, Denizli ortalaması haber vermedi binde altı nokta beş. Hocam söyleyeceklerim bu kadar. Yani demografik anlamda bir sıkıntımız var.